on dört Eylül iki bin yirmi beş. Sıra geldi biber közlemeye. Bayağı da közlemişsin aşkım. Ellerine sağlık. Devam ediyoruz. Kalan biberlere közlüyoruz. Bu kışlık mı olacak? Bu nasıl olacak bu şimdi?
Evet, kışlık olacak.
Burada közleyeceğiz. Poşete mi koyacağız gene?
Dondurucuya koyacağız poşetleyip de.
Evet, dondurucuya koyuyoruz arkadaşlar. Ah, biberlerimiz burada devam ediyoruz. Bunun yanında bir de mısır pişirelim. Mısır da koyalım dondurucuya, olmaz mı?
Olur.
Evet. Biber bittikten sonra mısır. Ellerine sağlık, şimdiden teşekkür ediyoruz. Kışın çıkın çıkın gelin. Yiyelim bunları değil mi? Kuru fasulye, pilav. Oh! Ellerine sağlık bakalım.